Herkese ter- tekrardan merhaba arkadaşlar. Aksaklık için özür diliyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir aksaklık yaşadım. Neden yaşadığımı bilmiyorum. Her neyse. Demek ki böyle olması gerekiyormuş diyoruz ve akışta kalarak devam ediyoruz. Su kralında kalmıştım. Su kralının da resmediliş şekli böyle. Ve hava hava grubuyla başlıyorum. Ha, hava grubunun hava ası böyle resmedilmiş. Hava ikilisi, hava üçlüsü, hava dörtlüsü. Yani farkındaysanız çok e, resimler yazıyla birebir örtüşüyor. Burada dinlenme kartı. Atımız burada dinleniyor mesela. Hava beşlisi, hava altılısı, hava yedilisi, hava sekizlisi, hava dokuzlusu, hava onlusu, hava uşağı, hava şövalyesi, hava kraliçesi ve hava kralı. Evet arkadaşlar, Melek Tarot destemiz de böyle böyleydi. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bu videonun devamı gelecek. Diğer kartlarımı da zaman buldukça sizlerle paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.